Herkese merhaba. Kur'an'ın o eskimeyen, zamana meydan okuyan kıssalarının derinliklerine dalmaya hazır mısınız? Bu anlatıların geçmişte kalmış masallar olmadığını, tam tersine bugünkü hayatımız için ne kadar güçlü birer rehber olduğunu gelin birlikte görelim. Hadi başlayalım. İlk olarak şu temel soruyu sormamız lazım. Neden? Yani Kur'an neden yüzlerce hatta binlerce yıl önce yaşanmış olayları bize tekrar tekrar hatırlatma ihtiyacı duyar? İşte cevap tam da burada gizli. Bu kıssalar aslında birer tarih dersinden çok daha fazlası. Zamanı ve mekanı aşan evrensel derslerle dolular. Bu anlatıların en büyük gücü her döneme, her insana hitap edebilmesinde yatıyor. Geçmişte yaşanan o zorluklar, o zaferler, bugünkü kendi mücadelelerimizde bize adeta yalnız değilsin diyor, bir teselli oluyor. Aynı zamanda yapılan hatalardan kaçınmamız için de müthiş birer ibret dersi sunuyor. Sanki insanlığın ortak hafızasından süzülüp gelmiş bir bilgelik gibi, değil mi? Ve işte asıl mesele şu, bunlar kesinlikle sadece masal değil. Kur'an bu kıssaları inanç, liderlik ve topluluk yönetimi üzerine birer vaka çalışması olarak önümüze seriyor. Yani ne yapıyor? O kadim bilgeliği alıp günümüz için son derece anlamlı ve uygulanabilir bir hale getiriyor. Her bir kıssa adeta bir simülasyon gibi bize farklı durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini gösteren bir kılavuz. Peki bu vaka çalışmalarından ilkine, belki de en bilinenine bakalım mı? Tabii ki Hazreti Musa'nın kıssası. Bu hikaye gerçekten de akıl almaz bir baskı altındayken liderliğin ne anlama geldiğine dair en güçlü örneklerden biri. Buradaki dinamik o kadar enteresan ki. Hazreti Musa'nın mücadelesi ne kadar zorlaşırsa o da o kadar güçlü bir şekilde Allah'a sığınıyordu. Bu bize neyi gösteriyor? Karşılaştığımız zorlukların büyüklüğüyle ilahi desteğe duyduğumuz ihtiyaç doğru orantılı. Yani baskı arttıkça iman da adeta perçinleniyor, daha da güçleniyor. Bakın, bu ilahi talimat liderliğin bütün sırrını ortaya koyuyor. Vahyi, yani doğru bilgiyi almak tek başına yeterli değil. Mesele ona dört elle sarılmak ve insanları o mesajın en güzel yorumuna, en doğru uygulamasına yönlendirmek. Yani liderlik sadece bilmek değil, aynı zamanda o bilgiyi hayata geçirmek ve geçirilmesini sağlamaktır. Kur'an, Hazreti Musa aracılığıyla bize bunaltıcı zorluklar karşısında izlenecek yolu üç basit adımda özetliyor aslında. bir. Allah'tan yardım iste. iki. Sabret, dayan, sebat göster. Ve üç. Belki de en önemlisi, sonucun her zaman iyilerden, doğruluktan yana olanlardan yana olacağını aklından çıkarma. Bu, her dönem için geçerli, inanılmaz pratik bir yol haritası.
Bir liderin yolculuğu elbette çok önemli. Peki ya bütün bir toplumun yolculuğu? Şimdi gelin merceği biraz genişletelim ve toplulukların yaptığı seçimlerin kendi kaderlerini nasıl şekillendirdiğine bakalım. Çünkü biliyoruz ki hiçbirimiz bu hayatta tek başımıza değiliz. İşte bu kıssa, toplumsal sorumluluğun ne kadar kritik olduğunu anlatan en çarpıcı örneklerden biri. Deniz kenarında bir kasaba düşünün ve bu kasaba ahlaki bir sınavla karşı karşıya kalıyor. Toplum, bu sınav karşısında verdiği tepkilere göre gruplara ayrılıyor ve her grubun sonu yaptıkları seçime göre şekilleniyor. İşte tablo bu kadar net. Bir tarafta ilkelerine sadık kalıp sorumluluk alanlar ve sonunda kurtuluşa erenler var. Diğer tarafta ise arzularına teslim olup uyarıları görmezden gelenler ve hüsrana uğrayanlar. Bu toplum içindeki duruşumuzun sadece bizi değil, herkesi nasıl etkilediğinin en keskin kanıtlarından biri. İşte bu soru bizi bir sonraki can alıcı noktaya getiriyor. Büyük bir mücadele verildi, bir zafer kazanıldı. Peki şimdi odaklanılması gereken şey ne? Maddi kazançlar mı? Yani ödüller mi? Yoksa o zafere getiren manevi değerler, yani ilkeler mi? İşte bu an çok kritik. Sahabeler savaş sonrası elde edilen ganimetlerin nasıl paylaşılacağını sorduğunda Kur'an onlara hemen bir formül vermek yerine çok daha temel, çok daha önemli iki ilkeyi hatırlatıyor. Birincisi Allah'a karşı sorumluluk bilinci, yani takva. İkincisi aranızdaki birliği, beraberliği koruyun. Demek ki öncelik her zaman maneviyatta. Ganimetlerin beşte birinin nasıl dağıtılacağına dair o teknik cevap. İşte o cevap ancak bu ahlaki temel atıldıktan sonra veriliyor. Bu sıralama bile bize çok şey anlatıyor. Kur'an'ın önceliklerini o kadar net ortaya koyuyor ki, önce karakter gelir, sonra ganimet. Önce ilkeler, sonra ödüller. Liderleri anladık, toplumları anladık. Peki ya birey? İşin en çetin, en zorlu kısmı belki de tam olarak burası. İnsanın kendi içindeki sınavı. Şimdi tek bir kişinin o çetin iman yolculuğuna odaklanalım. Bu, Kur'an'daki belki de en sarsıcı, en korkutucu kıssalardan biri. Düşünün, bir kişiye apaçık deliller, büyük bir ilim veriliyor. Ama o tamamen kendi seçimiyle bütün bu nimetleri elinin tersiyle itiyor. Tam bir ibretlik hikaye. Peki bu kavram ne anlama geliyor? Gelin biraz açalım. Hidayetten sonra sapmak sadece bir hata yapmak demek değil. Bu, doğru yolu, hakikati bildikten sonra bilinçli bir şekilde ondan yüz çevirmek demek. Bu, manevi bir zirveden en dibe, tam bir çöküşü ifade ediyor. Kur'an'ın bu kişi için kullandığı benzetme, durumun vahametini anlatmaya yetiyor da artıyor bile. Ulaşabileceği o manevi potansiyel ile kendi seçimiyle düştüğü o alçak durum arasındaki o keskin zıtlık, imanı korumanın ne kadar hayati ve anlık bir mesele olduğunu gösteriyor.
Peki tüm bu farklı hikayeleri, liderleri, toplumları, bireyleri hepsini birbirine bağlayan o tek ve güçlü sonuç ne? Bütün bu dersler bizi hangi ana fikre çıkarıyor? Şöyle bir özetlersek, Hazreti Musa'dan liderliğin Allah'a sarsılmaz bir güven gerektirdiğini öğrendik. Deniz kenarındaki kasabadan toplumsal seçimlerimizin çok gerçek sonuçları olduğunu gördük. Yoldan sapan kişiden ise kişisel imana dört elle sarılmak gerektiğini anladık. Bütün bu derslerin birleştiği nokta ise şu: gerçek zafer, en güzel sonuç her zaman Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayanlarındır. Hazreti Musa'nın kıssasından alınan işte bu ayet aslında bütün bu anlatının özeti gibi. Mülk de Allah'ındır, güç de, zafer de. Ve o en güzel sonucu, yani o nihai başarıyı her zaman ona karşı gelmekten sakınan, dürüst ve erdemli kullarına vaat eder. Bütün bu anlatıdan sonra şimdi söz sizde. Bu kıssalardan çıkardığımız derslerin ışığında şöyle bir düşünün. Bugün karşılaştığınız zorluklarda, yaptığınız seçimlerde, verdiğiniz kararlarda Kur'an'ın hangi dersi sizin için bir yol gösterici, bir rehber olabilir?